Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Valla ne ediyorsunuz? Sınavınız nasıl? Neyse. Yine aldım bu topu patlatmak için. Artık günü geldi patlamaya. Artık eskidi yani bu. Eskidi. O yüzden arkadaşlar bunu kesme zamanı geldi. Hatta kesme değil, iğneyle şöyle patlatacağım şöyle. Görüyorsunuz. Sizi de patlatayım istiyorsanız hazır. <laughs> Gözükmüyor ki. Şöyle bir tane iğne. Bismillah, bismillah, bismillah. Korkuyor, korktum arkadaşlar. Yavaş yavaş yapayım ki. İzleyin arkadaşlar. Durun, ben şimdi patlatacağım. Güzel birazcık hızlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık ses geliyor bana. Bakın delikler göründü. Artık yani batırdım. Aa, iğne bu kadardı. Görüyorsunuz mu? Topu patlattım. Sizin için patlatıyorum yani. Oha, geçirdim. Öbür tarafa geçirdim. <laughs> Ve arkadaşlar artık patlatma sonu geldi. Ben bunu patlatıp geliyorum. Arkadaşlar kestim topu. Çok uğraştım bunun için. Yani böyle bir şey. Hiç CapCut falan yok. Bu normal arkadaşlar. Ben CapCut'ta olsam edit yaparlar ya. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar böyleydi videomuz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sizin için bunu kestim artık. Yani kestim. Görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.